Otobüs İstanbul'dan Sinop'a gidiyor. Sinop Ayancık değil mi?
Ayancık.
Ayancık seferini yapan e, otobüsümüz sabaha karşı beş ellide burada devrilmiş, yoldan çıkarak kayıp. E, maalesef altı vatandaşımızı kaybettik. otuz üç yaralımız var. Üçünün durumunun ağır olduğu bilgisi geldi. E, İl Sağlık Müdürümüzden. Yaralıların tamamı hastanelere ulaştırılmış durumda ve tedavi altındalar şu an itibariyle. Yerlerini söylemek gerekirse yakınları belki e, faydalanır diye. yirmi dördü Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, yedisi Taşköprü Devlet Hastanesi'nde, dördü de Kastamonu'daki iki özel hastanede yaralılarımızın. Bir tuzlama yapılmış yolda. Yani e, kar yağışından önce e, o tedbir alınmış buralarda. Ama buna rağmen belki tuzun az düştüğü bir yerlerde buzlanma olmuş olabilir, oluşmuş olabilir. Bilemiyorum onu. Yapılan incelemenin sonucunda daha net bilgiler çıkacaktır ortaya inşallah.
Efendim abi. Tamam. Abi ortaya gidip fazla adam almam olur mu abi? Şu bıçak değiştirmeye kamyonuna geliyor. Tamam. Hadi.
Abi ne yapalım?
Hürriyete girdi şimdi abi.
Ee.